Aha.
Bariyerim var.
Tamam var.
Ne bileyim ya. Çocuğu.
E basamadım kendime. Oo, oo. Benden iyi para aldı ya.
Dakikada on üç, on bir dakikada on üç kill. Rekor kıracağız galiba amına koyayım.
Çocuk aradığım
Ben de buradan inşallah. Lan Ignite girdim zannettim ben, biliyor musun?
Tut lan sana ya.
Şifa Ignite, ben şifa girmişim ya.
Olsun olsun olsun. Hareket hızı kazandık şu an biz. Kaçını resetliyor.
Kanka gelsene çıkalım şunun üstüne ya. Gel şuna.
Oğlum
Al
Bir tane daha
fitlemiyorum lan.
kes onu.
vuracağım.
Anasını sikeyim ben bunu ya. Yeter, ne yapıyorlar bunlar? Hayırdır üstümüze falan çıkıyorlar ya.
Sektiriyor mektiriyor, hayırdır ama.
Gel. Hayırdır onlar kimi sektiriyor amına koyayım? Oynarız, şifam var, şifam var, şifam var.
Oynarım. Gelsene. Gelsene Emre, koş Emre.
Gel lan.
Emre mi?
Kalista geldi. Şey, neydi bu? Kalista.
Oo helal lan. Helal lan başka. Onu da kesin.
Bariyerim var ha.
Sakin ol.
E gelecek ki üç, iki, bir.
Orospu çocuğu gel buraya.
Lan lan lan.
Ne oldu lan ona? Zor.
W bastım sana. Helal oğlum.
Ah be.
Ezdim.
Ez.
Gel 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 gel. Hızlı alırız gel.
Yandı yandı yandı.
Çok hızlı alırız.
Evet anlatsana.
Emre yapma abi. Emre çekeceğim. Alıyorum. Ya Emre var ya.
Ya.
Abi bu kadar da mal olmaz bir insan ya.
Ne yapayım oğlum? Basamadım ki.
Ya Berk atla şunlara. Amına koyarım.
Ben de geliyorum ben de.
Ya orospu çocuğu.
Gel buraya.
Bırak orospu çocuğu.
Ama oğlum çalacağım. Milyonlarını çalayım bari.
Ya.
Kafa seriye mi bağladı?
Bir tane ver lan.
Suya ya.
Ne yapıyorduk ya?
Ha, çocuğa ne geldim buraya?
Oha.
E demeyi fazla kanka, biliyor musun? Böyle ay kafasına attım.
Yok oldu adam amına koyayım.
Kaçamadım.
Hadi go. Bekle ama bekle bekle. Önce ben tanklayacağım.
Oo, ee.
Senin bekleyeyim mi? Oyna.
Allah için dakikada bir tane kill alıyoruz.
Aha aha aha.
Bariyerim var.
Tamam var.
Ne bileyim ya. Çocuğu.
E basamadım kendime. Oo, oo. Benden iyi para aldı ya.
Dakikada on üç, on bir dakikada on üç kill. Rekor kıracağız galiba amına koyayım.
Oğlum. Arkandayım. <laughs> Lan! Em yok. Dur.
Berk bir şey var mı?
Allah geliyorum. Ben geliyorum oraya. Oğlum kaçar gibi yapsanıza niye geliyorsun?
Kaçıyorduk biz.
Kanka, <laughs> kaçıyorduk biz de. Lan em gelmedi.
Siktir lan amına koyayım.
Em gelmedi. Lan lan.
Ben, siz yok musunuz gibi oğlum?
Ya heh, ne oldu yarram?
Alamadım gene ama. Anlamı geliyor, anlamı geliyor. Ya.
Ben galiba öldüm ya.
Ne alalım?
Tamam ölmemişim. iki v bir atabiliyorum. Tamam sorun yok.
Vadi almayayım ya. Çok geziyoruz zaten bunu. Oğlum adamı tut Efe.
Geliyorum.
Aha enayi ikili. Uhu. Ya gene ben kesemedim.
Sen satmadın değil mi motoru değiştirdin?
Ha, duruyor ya aşağıda. Çok binemiyorum kışın soğuklardan.
Aha. Aha.
Ay yeni.
Yasuo bir tık sinirlenmiş gibi.
Sadece Yasuo mu sence be?
Efe, Efe, Efe.
Özür dilerim.
Dur dur görmüyorum amına koyayım. Map'i göremiyorum ha.
Bir anda bir anda bir anda. Allah ya geliyor. Ya bu çocuk sapık mı? Niye bana sürekli ulti atıyor amına koyayım ya? Ya
Seni kurtarmak için o flash'tı. Mal oldu bak.
E bekletiyorum E. Gördün mü?
<laughs> Gel var
Master
gördük ya.
vallahi.
da burada bir yerde. <laughs> Gördük ya.
Bak bunu almış eşek.
Emre gelsene Emre.
Gelmiyor ama.
Master çalacak bunu bak.
İnşallah çalar.
Buna buna gel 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 buna dön.
Yüz vuruyor bu arada.
Malım. <laughs>
Şunu da bitireyim. Bitirelim oyunu.
Oyun bitti ya, gel ben bir tane kule açayım bari tek başıma. Double attım mal oldu gördün mü sen <laughs> Master'ı?
Sen uzun. He? Nasıl yürüyor amına koyayım böyle?
<laughs> Sadece yürüyor.
Abi acayip güçlü. Kalista da çok güçlü bu arada ya. Bakma sen amına koyayım.
Ya kanka ya, yanlış anlama da yanında ben olmasam bu kadar güçlü olmayabilirdi.